Sizin de izlediğiniz gibi bayağı ilgisini çekti dansöz olayı. Evet, e, bu görüntüler Otomobil Dünyası farkıyla sizlerle birlikte. Herhalde dünyanın en iyi pilotlarını daha önce bu şekilde hiç görmediniz. Evet, Mehmet Besler'i izliyorsunuz. Mehmet Besler çok çekingen davranıyor. Mehmet Besler de yine bu yarışa Abarth Grande Punto iki bin ile yarıştı. Yine Atlas Jet S Racing takımında Serkan Yazıcı ile birlikte aynı takımda oldular şu an. Evet, tabii ki e, az önce görüntülerimizde Sultanahmet Meydanı'ndan.